Çağımızda tefritin özellikle pratiklerde, uygulamalarda en büyük örneği bu amelleri değersizleştiren bir politika. Diyorlar ki işte din iyi niyetten ibarettir. Din işte güzelce davranmaktan, muaşeretten ibarettir. Yani komşunla iyiysen, iyi davranıyorsan, etrafındaki insanlarla iyiysen, iyi davranıyorsan illa namaz kılman gerekmez. İlla hac etmen gerekmez. İlla oruç tutman gerekmez. Bu amele dair tefritin, yani derler ya daniskası gibi. Hani sadece namazı dışarı atmıyor, sadece orucu dışarı atmıyor, haccı dışarı atmıyor. Öyle bir yaklaşım getiriyor ki tefrit örneği, bütün Allah'ın emrettiği taabbudi konuların tamamının hakkından geliyor. Dolayısıyla bakmışsın ben Allah'ın katında iyi bir kulum diyor. Şöyle namaz kılıyor musun? Hayır. Oruç tutuyor musun? Hayır. Hacca gittin mi? Yok, ben oralarda yokum diyor. Peki oruç var mıydı? Yok. Hac var. Zekatını veriyor musun? O da onu da söylemek istemiyor yahut yapmıyor. Allah'la benim aramda diyor. Halbuki farz olan ibadetler aleni olmalı. Derken görünürde İslam'ın üzerine bina edildiği buniyel İslamu ala hams dediğimiz şeylerin hiçbir şeysi yok. Ama o Allah katında makbul biri. Nasıl derseniz dürüstüm diyor. Ben dürüst davranıyorum, çalmıyorum, çırpmıyorum diyor. Sanki namaz kılanlar, oruç tutanlar, zekat verenler hepsi çalmak zorunda. Yani namazın şartlarından biri. Onların nazarıyla öyle. Eğer namaz kılıyorsan çalmak zorundasın. Sen çalmamak istiyorsan o zaman o namaz kılmayanların tarafına git. Çünkü dürüstler orada. Biliyorsunuz bu yaklaşım o kadar yüceltildi ki, yani Müslüman eliyle adalet olmaz, Müslüman eliyle dürüstlük olmaz, Müslüman eliyle hakşinaslık olmaz. Adaleti bile Allah Azze ve Celle ile irtibatı kopuk fasıkların elinden ummayı yücelten söylemler geliştirildi. Onlar çünkü daha dürüst. Ya bu Cenab-ı Hakk'ın emrettiği ibadetler nasıl bir şeylerse bunları yapmaya kalkınca kötülük içimizden fışkırıyor ve milletin malına, milletin canına, milletin hakkına taarruz edip zalimane davranışlar sergilemek zorunda kalıyoruz. Demek ki biz de namazı, orucu, haccı, ibadeti bıraksak biz de ıslah olacağız. Böyle namazsız, ibadetsiz, hacsız, bolca alkol alıp ayyaş hale gelenler gibi biz de dürüstlüğün kıvamına ereceğiz. Bu algı altı medyatik olarak doldurulmuş bir algıdır ve dine bakan yüzüyle bütün ibadetleri tefrit ile boşa çıkarıyor, iskat ediyor.
Vermek istediğim mesaj da Allah katında iyi olmak istiyorsan bunun yolu namazdan, hacdan, ibadetten, o dini pratiklerden, Resulullah'ın örnekleyip ortaya koyduğu, Cenab-ı Hakk'ın da işte önceki hafta konuştuk, ebrarı, iyilerden olmanın şartı olarak anlattığı. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ. İyi olmak demek, bir iyiliğin esası Allah'ı tanımaktan, namazı kılmaktan, zekatı vermekten geçer. Orucu tutmaktan geçer. Bunlar koruyucu kalkanlardır. Bunlar insanları yoldan çıkaran değil, yola sokan şeylerdir. Ama var tanıdığımız böyle bunlar olduğu halde yoldan çıkmışlar. Tamam, fasıklar var, riyakarlar var. Bunlar bunu suistimal ediyor diye kalkıp dindarlığa dair bütün temel bileşenleri kötülüğün bizatihi kaynağıymış gibi gösterip sonra iyiliği bunlarla hiç işi olmayanlarda aramanın mantığı ne? Yok, biz aslında bunların kötülüğün kaynağı olmadığını düşünmüyoruz. O zaman namazını kılan iyilerde adaleti arasaydınız. Cenab-ı Hakk'ı tanıyıp ibadetini yerine getiren kimselerde iyiliği, adaleti, dürüstlüğü arasaydınız. Bunlarla hiç işi olmayanlara niye yöneldiniz? Belli ki bunları yapanların hepsinden ümidi kestiniz. İyilik Cenab-ı Hak ile bu ilişkiyi kuranlarda değil, Allah'a sırtını dönmüş, Cenab-ı Hakk'ın helalini, haramını hayatında umursamayan kimselerdedir demeye getirdiniz. Ve bu algı medyatik olarak, güçlü olarak pompalanıyor ve ibadete dair, uygulamalara dair bütün gereklerin, gerekliliklerin hepsini tek seferde boşa çıkarıyor. Gence soruyorsunuz, namaz kılıyor musun? Yok. Biraz değiştirecek olsanız ben dürüst bir kimseyim diyor. Yani dürüstlüğüm bana yeter diyor. İnsanlarla ilişkilerimi gözetiyorum, haddimi biliyorum, hududumu biliyorum. Yapacağım şeyleri biliyorum. Allah'a karşı haddini de bil. Cenab-ı Hakk'ın emrettiğini, söylediğini, yap dediğini umursamayarak, hiç tabirimi caiz görün, takmayarak nasıl bir iyi olabiliyorsun? Amirinin söylediğini ciddiye alıp yapıyorsun. İnsanlarla olan ilişkilerde bütün girdiler çıktılar, ödevler, haklar, sorumluluklar yerine getiriyorsun. Bunlarla da övünüyorsun. Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle yap dediği, yapma dediği, doğru yanlış dediği, olur olmaz dediği hiçbir şeyle ilgili değilsin. Hatta bununla ilgili olanları ve olmayı da yani biraz biraz kötü görüyorsun.
Cenab-ı Hak ile bu anlamda bütün ilişkilerini boşa çıkarmış, kendince iyisin. Bu tefritin, hani derler ya, daniskası. Bütün dini ibadetleri, uygulamaları ve gereklilikleri iskat ediyor, boşa düşürüyor. Sanki bunlar vaktiyle cahiliye döneminde Arapları biraz ıslah etmek için tatbik edilmiş yöntemlermiş gibi, bugün artık kendisi beyefendinin çok ıslah olmuş, dolayısıyla onu namazla zapt etmeye, onu oruçla zapt etmeye, onu hac ile dizginlemeye gerek yokmuş. O zaten yani kendisini artık egosu gelişmiş, yönetebiliyor. Zaten beyefendi hayvandan gelen bir kökende olduğu için evrimini daha ilerletmiş. Dolayısıyla da dini gerekleri bir anlamda gereksiz görüyor. Dolayısıyla her bir tefritin de gördüğünüz gibi bir felsefesi, tabi tırnak içinde uyduruk çünkü, bir felsefesi var. Ve buna sığınan insanlar uygulamadaki tefrite kendince yol buluyorlar. Ve bu çoğunlukta şu anda. İnsanlar dini Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını, helal ve haramlarını ve özellikle ibadete dair yükümlülüklerini gereksiz şeyler olarak görüyorlar. Bunları hiç sahiplenmedikleri halde Allah katında sözüm ona iyi olabileceklerini ve bunun da muaşeret ile, kalbi temiz olmak ile vesaire yapabildiklerini düşünüyorlar. Bu ibadetteki tefrit durumu ve çok yaygın. Dolayısıyla şeytan bunlara ya ibadetlere gerek yok, siz iyi adamlarsınız zaten deyip, sizin kalbiniz temiz zaten deyip Cenab-ı Hakk'ın helaline, haramına, ne giyimde ne kuşamda, ne yemede ne içmede hiç dikkat etmeksizin kendilerini iyi sayıyorlar.